Arkadaşlar merhabalar. Hepinize günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar şimdi e, bugün bültenimiz pek iyi değil. O yüzden çok fazla bir maç paylaşımı yapmayacağım size. Ama yine bir iki üç tane analiz Excel'imize maçlarımızı sorgulatacağız. Bakalım ne çıkacak. Şimdi arkadaşlar hemen birkaç bir şeye değinmek istiyorum. Ee, arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Bizim burada yaptığımız paylaşımlar gerçekten e, emek isteyen zor paylaşımlar. Çünkü biz arkadaşlar e, böyle herhangi bir maçı analiz edip ya da oran verip ondan sonra ertesi gün arkadaşlar işte bakın işte şöyle olunca böyle geliyor, böyle olunca böyle geliyor, bakın dünkü maçlardan size göstereyim, edeyim gibi bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Yani benim bu yaptığım gerçekten biraz nasıl diyeyim arkadaşlar, ee, yani normal iddia oynuyormuş gibi maçlardan önce sizle birlikte analiz yapıyorum. Tutanlar geliyor, tutmayanlar mesela tutmayanlar oluyor ara sıra onlar. Hepiniz görüyorsunuz yani arkadaşlar, ben maçlardan önce burada paylaşımlarımı yapıyorum, ediyorum. Yani herhangi bir katakulli yapmam mümkün değil. Dediğim gibi maçlar başlamadan önce sizlerle paylaşıyorum sürekli. O yüzden arkadaşlar e, yani kendime güvendiğim için, Excel'ime de güvendiğim için bu şekilde paylaşımlar yapabiliyorum gönül rahatlığıyla. Hiçbir şekilde amacım burada takipçi kasıp işte izlenme kasmak falan değil. Yani ne olur ki dediğim gibi yani açarım videoyu. Derim arkadaşlar işte oran videosu veririm. Şu orandan geliyor. Geçen, geçmiş on günün maçlarına bakalım derim. Bulurum alın derim size mis gibi oran kullanın edin. E bakalım bugünkü maç oran ne? Nasıl gelecek? Yani dediğim gibi arkadaşlar e, bizi böyle hazır e, işte kurmaca şeylerle video çeken bazı arkadaşlarla karıştırmayın lütfen. Neyse arkadaşlar şimdi konumuza gelelim. Dediğim gibi çok uzun bir video olmayacak. iki üç tane bir analizimiz olacak. Ama onlardan önce ben sizlere bir şey göstereceğim. Ee, şimdi arkadaşlar burada dün saat on dokuz elli dörtte bana bir mesaj geldi bir arkadaştan. Excel alan bir arkadaş bu. İşte kupon yapmış on yedi nokta seksen dört oranlı. Çok sağ ol abi, sonunda şeytanın bacağını kırdık yazmış. Bu arkadaş ee, çok fazla maç oynuyor arkadaşlar. Mesela Excel'de çıkan ilk yarı sıfır buçuk üst maçların tamamını alıp az basıp çok maç şeklinde deniyor.
Yani irtibat halindeyiz kendisiyle de sürekli. Bu sefer olmuş arkadaşlar, tutturmuş. E, teşekkür etti. Zaten genelde de bir maçtan falan yatıyordu. Bu sefer şöyle olmuş arkadaşlar. Burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki maçlık bir kupon yapmış. İşte ilk yarı gol girmiş birçoğuna. Bir buçuk üst girmiş. Bunlar hep Excel'de çıkan sonuçlar arkadaşlar. yetmiş lira atmış. on yedi seksen dört orandan bin iki yüz kırk sekiz lira kazanmış. Ee, sağ olsun, güle güle harcasın. Bunun için de böyle bir mesaj attı bize. Biz de teşekkür ederiz. Yani sizin kazanmanız bizi mutlu ediyor arkadaşlar. Çünkü kazanmanız için hem burada video paylaşıyoruz hem Excel veriyoruz. Kendisini buradan bir daha tebrik edelim. Ee, biz de dün arkadaşlar on tane ilk yarı sıfır buçuk üst maçı verdik. Yani bizim stratejimize göre ilk yarı sıfır buçuk üst olacak maç verdik. Dileyen arkadaşlara da dedik ki Excel'de çıkan diğer sonuçları oynayabilirler. Biz hepsini sıfır buçuk üst olarak değerlendirdik arkadaşlar. onda dokuz gibi bir başarımız oldu dün. Ee, yüzde doksan bir başarımız oldu. Bir tek Atalanta Inter maçında gol çıkmadı arkadaşlar. Onun dışında ilk yarı sıfır buçuk üst dediğimiz diğer tüm maçlarımız da gol oldu arkadaşlar. YouTube'dan değerlendiren varsa ya da Excel alıp bizden bu maçları ilk yarı sıfır buçuk üst gösteriyordu Excel'de. Bunları oynayan varsa herkesi tebrik ederiz arkadaşlar. Şimdi bu dün de sonuçlarını görmüş olduk. Ee, bugünün birkaç maçı var. Onlara bakalım hemen. Ee, bugün arkadaşlar sekiz buçukta Serie A'da Milan Spezia maçı var. Bugünkü analizimizi de bilgisayar uygulamamızdan yapalım. Sürekli telefon uygulamamızdan yaptık birkaç gündür. Burada arkadaşlar maçımızı bulduk. Kodumuza geliyoruz. Kodumuzu kopyalayıp şurada kod so-, sorgu ekranına gelip yapıştırıyoruz. Ve maç bul diyoruz. Maçın sonucu karşımıza geliyor arkadaşlar. Ee, Milan Spezia maçı yirmi otuzda. İlk yarı tarafı riskli demiş arkadaşlar. Maç sonu bir. İlk yarı sıfır buçuk üst. Ee, maç sonu bir buçuk üst. Ve maç sonu iki buçuk üst seçenekleri çıkmış arkadaşlar karşımıza Milan Spezia için. Ee, ben bu maçın bir buçuk üst rahat olacağını düşünüyorum. iki buçuk üstü yüzde seksen seksen beş olacaktır arkadaşlar. Ama biz yine Milan Spezia maçına ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini değerlendirelim. Şöyle Milan Spezia ilk yarı sıfır buçuk üst. Hemen bir diğer maçımıza geçelim. Celtic maçı arkadaşlar yirmi iki kırk beşte İskoçya'dan.
Bakalım. Celtic Hibernian. Banko seçim olarak maç sonu bir demiş arkadaşlar. İlk yarı bir, maç sonu bir. İlk yarı sıfır buçuk üst ve maç sonu bir buçuk üst tercihlerini çıkarmış Excel'imiz bize. Şimdi arkadaşlar biz bu maça da ilk yarı sıfır buçuk üst alacağız. Ama e, dileyen arkadaşlar bir buçuk üst, maç sonu bir, ilk yarı bir, hatta birden bir şeklinde değerlendirebilirler. Şimdi bir diğer maçımıza bakalım. Mannheim Borussia Dortmund maçı arkadaşlar. Bu Almanya üçüncü ligden bir maç. Şimdi tekrar bakıyoruz. Evet arkadaşlar, e, bol sarılı yani riskli bir maç gösteriyor. Ama Excel'imiz ilk yarı sıfır buçuk üst ve maç sonu bir buçuk üst olur dedi bu maç için. Banko seçimde bir buçuk üst gözüküyor. Biz bu maça da ilk yarı sıfır buçuk üst alacağız arkadaşlar. Ee, böylelikle üç tane maç vermiş olduk. Ben bu üç maçı tek bir kupona kombinleyeceğim arkadaşlar bugün. Başka da maç almayacağım. Başka da bahis yapmayacağım. Ee, sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. üç maç. Yani oranları ne olur bilmiyorum. İnanın hiç oranlara bakmadım. Ee, isteyen farklı sitelerden oynayabilir. Oran yükseltebilir. İsteyen bekleyip canlıdan girebilir. Bunlara tek tek alabilir. Siz nasıl isterseniz arkadaşlar. Bugün için sadece üç tane maç olacak. Excel alan arkadaşlar buradaki lig ve takım istatistikleri kısmını kullansınlar arkadaşlar. Özellikle kısır bültenlerde bu çok faydalı oluyor. Mesela ilk yarı sıfır buçuk üstüne tıklayalım. Mesela şuradan özellikle bu dışarıdaki sitelerden oynayan arkadaşların işine çok yarar. Örnek veriyorum mesela Danimarka birinci Lig yüzde yetmiş beş ilk yarı gol oluyor. Suudi Arabistan yüzde yetmiş altı ilk yarı gol oluyor. Belçika yüzde yetmiş dokuz. Ekvator Serie A bakın arkadaşlar yüzde seksen bir ilk yarı. Takım olarak da mesela bakıyorsunuz buradan e, İngiltere Buxton maçı yüzde yüz olmuş. York İngiltere yüzde doksan iki. Mesela Odisha maçı var arkadaşlar. Endonezya yüzde doksan. Bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok faydalı şeyler. Excel alan arkadaşlar bu özellikten faydalanabiliyor. Sadece e, biz şimdi tekrar bir konumuza dönelim. Bugünkü analizlerimiz bu kadar arkadaşlar. Şey yapabiliriz. Ee, dediğim gibi üç maç yapıp ya da canlıdan girebiliriz arkadaşlar. Yarından itibaren arkadaşlar şu şekilde bir analiz e, maçlarını, videosunu paylaşacağım her gün yine olduğu gibi. Artı haftada iki ya da üç kere de oran paylaşacağım arkadaşlar. Yani bu oran videosunu tek başına mı paylaşırım yoksa bu analiz videosunun sonuna mı eklerim? Buna daha karar vermedim. Ee, Bakacağım arkadaşlar duruma göre. Yani dediğim gibi haftada iki ya da üç kere de oran şikesi paylaşacağım sizinle. Gerçekten bu da başarı sağlayacaktır. Bunu hep birlikte göreceğiz zaten. Ee, yarın bununla ilgili tam net söyleyeceğim arkadaşlar. Ya yarın videonun sonuna ekleyeceğim şu analiz uygulamasının devamını, bir tane oran paylaşacağım. Ya da haftada iki ya da üç kere bültenim öyle kısır olduğu zamanlarda oran videosu paylaşacağım. iki ya da üç tane haftalık. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzu böyle tamamlayalım. Ee, Excel almak isteyen ya da bilgi, herhangi bir görüşü, sorusu olan bize arkadaşlar Instagram'dan Altin Analizler, e, Telegram grubumuz Altin Analizler ya da e-mail ile altinanalizler sıfır sıfır et gmail nokta com buralardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her videonun açıklama kısmına bu iletişim adreslerinin linkini bırakıyorum. Oradan bize istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Haftanız güzel geçsin, kazançlı geçsin arkadaşlar. Ee, bugünkü bahislerimizde bol şanslar dilerim. Kendimizi üzmeden bu üç maçı ilk yarı sıfır buçuk üst olarak kombinleyebiliriz. Hepimize bol şanslar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.